Başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoya şimdi bir beğeni bırakın. Bazen insanlık tarihinin büyük keşifleri kazara olur. Örneğin bu Yunan zeytin çiftçisi iki bin on sekiz yazında adı bilinmeyen çiftçi mülkünde zeytin ağaçlarına bakarken yanlışlıkla toprakta bir şey ortaya çıkardı. Uzmanları aradığında keşfinin Yunanistan tarihi hakkında uzun süredir tartışılan bir soruyu yanıtladığını doğruladığı anlaşıldı. iki bin on sekiz yazının başlarında Girit'in küçük bir köyünde yaşayan bir Yunan çiftçisi kamuoyu arazisinde bir zeytin ağacının altına park etti. Kemerini bile sökmeden önce kamyon toprakta garip bir şekilde yana eğildi. Çiftçi kamyonun meyletmesinde neyin sebep olduğunu görmek için aracı biraz geri aldı. Ön lastiğinin olduğu yerde yaklaşık dört metre genişliğinde bir delik vardı. Bu da nereden gelmişti? Görünüşe göre kırık bir sulama borusu veya suya doymuş zeytin ağaçları kamyonunu park ettiği toprağı yumuşattı ve ağırlığının altında çökmesini sağladı. Merakla çiftçi deliğin kenarına kadar gelip içeri baktı. Önce hiçbir şey göremedi ama sonra yaz güneşi ışınları deliğin üstüne düşünce önemli bir şeye baktığını fark etti. Çiftçi kazara ortaya çıkardığı yeraltı mağarasını incelemeleri için Yerel Miras Bakanlığı'na ulaştı. Bakanlık için bir arkeolog ekibi gönderdi. Uzmanların Güneydoğu Girit'teki Lara Pentra yakınlarında yaşayan çiftçinin bir mezar bulduğunu fark etmesi uzun sürmedi. Sonra içeriğini fark ettiler. Bir nişte arkeologlar içinde erkek iskeleti olan bir tabut buldular. Etrafına dağılmış bir düzine kadar kil kapları, sıvı veya tahıl gibi maddeleri için kullanılan kaplardı. Ancak mezarda saklı olan tek eser bunlar değildi. Başka bir odadan erkek olduğu varsayılan bir iskelet içeren ikinci bir tabut ortaya çıkarıldı. O da bir düzine renkli kap ile gömüldü. Bu adamlar kimdi? Arkeologlar yerel toprak sahipleri mi, soylular mı yoksa küçük köylerinin kahramanları mı olduğunu merak ettiler. Kapların tasarımını ve kalitesini incelemek belki de aradıkları cevapları sağlayacaktı. Bu kaplarla ilgili fark ettikleri ilk şey fakir bir köylünün sahip olacağı şeyler olmadıklarıydı. Yüksek kaliteli çömlekler zengin insanlar olduklarını gösteriyordu. Ancak çömlekçilikle ilgili diğer detaylar aksini önerdi. Arkeologların açıklamasına göre seramik tipolojisi mezarın yaklaşık milattan önce bin dört yüz ila bin iki yüz yıllarına ait olabileceğini söylüyor. üç bin beş yüz yıl önce yaşayan bu insanların zenginler için başka bir gömme ritüeli daha vardı. Minos halkı onları avlayan yabancılar tarafından yok edilmeden önce şaşırtıcı derecede zengin bir topluma dönüştüler. Etkileyici sanat seramikleri ve lüks mezarlar boldu. Aslında geç Pallas dönemi olarak adlandırılan bir zaman diliminde yaşayan geç Minoslular genellikle soylularını bir talos adı verilen bir mezara gömdüler. Kubbeli duvarlara sahip büyük bir arı kovanı görünümlü yapıydı bu. Bu adamlar arı kovanı yapılarına gömülmemişti. Arkeologlar adamların zengin ama köy lordları kadar zengin olmadığına kanaat getirdiler. Yine de uzun süredir devam eden gizemleri çözmeye yardımcı olacaklarını umuyorlardı.
Arkeologlar gömüldükleri zamandan beri tamamen dokunulmamış olduklarını gördü. Kanıtlara bakılırsa mezar hiçbir zaman mezar soyguncuları tarafından bulunamamış. Adamlar mühürlendikten bu yana üç bin beş yüz yıl bu şekilde kaldılar. Arkeologlar iskeletleri tabutlarından çıkardılar ve daha fazla çalışma için laboratuvara geri gönderdiler. Bu biraz zaman alacak olsa da uzmanlar iskeletlerin Minos halkının kökenine ışık tutacağını umuyorlar. Gerçekten bu kemikler tarih bakımından zengin Yunanistan'da bile nadir bulunan bir bulgudur. Bu bulgu uzun bir tartışmayı sona erdirdi. Tarihi kültürümüzü daha da genişlettiği için bu arkeolojik bulgudan memnunuz. Bu adamların bulunuşu Lara Petra'da Minoslar olduğundan şüphe duyan herkese bir yanıt. Lara Petra için harika bir gün, dedi belediye başkan yardımcısı. Evet, iki bin on sekizdeki sıcak yaz gününde sadece kamyonunu park eden bir çiftçi bir tarihi eseri ortaya çıkardı. Toprağın altında bilmediğimiz başka hangi eserler yatıyor acaba? Siz de bulduğunuz en ilginç şeyi yorumlar kısmında bizimle paylaşın.